Efendim Demirtaş sokağa çağırmışmış. Tekrar çağırıyorum. Sokak meşrudur. Zulme karşı direniş meşrudur. Haktır. Sana meşrudur da bize meşru değil mi? on beş Temmuz darbesine karşı sokağa çıkana meşrudur da kayyuma karşı vekil tutuklanırsa sokağa çıkacaklar gayrimeşru mudur? Herkesin iradesi saygındır. Halk demokratik tepkisini her yerde barışçıl çerçevede gösterme hakkına, hukukuna sahiptir ve asla vazgeçmeyeceğiz. Aman aman bunlar efendim sokak tehlikelidir falan filan diyecekler. Kanmayın bunlara. Sokak demokrasinin en meşru alanlarından biridir. Sokağın gasp edildiği, yok edildiği yerde demokrasi olmaz. Demokrasi sandıktan ibaret değildir. Günlerce sokaklarda, meydanlarda yirmi dört saat durmaya devam edin diye çağrı yapanlar şimdi Demirtaş efendim sokağa çağırdı, yine ortalığı kana bulayacak diye beni suçlayıp kitlemizi baskı altına almaya çalışıyor. Hayır, sakın. Kanmayın bunlara. Sokak meşrudur. Herkese meşrudur. Zulme karşı direnmek isteyen herkes için sokak gösteri meşrudur. Yeter ki meşru çerçevede, barışçıl çerçevede ama direnişçi bir şekilde zulme karşı da dimdik durarak, bedel ödemeyi de göze alarak bu mücadeleyi sürdürelim.